Tolga Özuygur'un zihinle kontrol edilen Iron Man zırhı. Aa, ben onu Instagram'da takip ediyorum. 7 saat önce yayınlanmış bir video var. Şu galiba. Ya muhteşem bir adam değil mi?
Herkese merhabalar. Hallederiz'in bu bölümüne hoş geldiniz. Geçen gün Iron Man 3 filmini izliyordum ve orada
Ya adam şu zırhı yapmış arkadaş. <laughs> Bence zaten hepimizin bir saygı duruşuna geçmesi gerekiyor gerçekten. Yani delirmiş. Ne güzel delirmiş ama ne kadar güzel delirmiş yani kendisi. Saygı duyuyorum.
Tony Stark'ın bir EEG cihazı ile kafasına taktığı EEG headsetiyle zırhı uzaktan kontrol ettiği sahneyi gördüm ve sonra onu yapmaya karar verdim. O zaman şimdi onu yapacağız. Eğer siz de hazırsanız hadi başlayalım.
Evet.
Bu projede arkadaşım Ece bana yardım edecek.
Merhaba.
Şu anda aslında yapmamız gereken şey bir adet EEG cihazını zırha bağlamak, yani filmdeki gibi ve bir tane cihazımız var şu anda. Emotiv Insight ismindeki bir model, hatta çıkardım kutudan, şöyle göstereyim.
Evet.
Filmdekine oldukça benziyor aslında. Tabii ki de o medikal cihazlar kadar böyle yüksek çözünürlüklü ve detaylı bir veri sunmuyor. Ama aslında yapmamız gereken şey sadece birkaç fonksiyonunu zırhın zihin kontrolüne bağlamak, işte atıyorum kaskı aç, kapa vesaire gibi bir şeyler deneyeceğiz. Şimdi o zaman bir iş paylaşımı yapalım. Bir önceki videoda zırhın servoları yanmıştı. Yüksek torklu servo diye sattılar bana. Kafam da yanıyordu az daha. O servoları değiştirmem gerekiyor. Ben onu halledeyim.
Bu da bende.
Adamın zırhı var ve zırhını giyebiliyor. Abi çok iyi ya.
Aynen, tamamdır. Okey o zaman. Bunları halledelim, sonra birleştirmeye başlarız.
Anlaştık. Önce biraz headset üzerine konuşalım. Headset biraz önce de söylediğimiz gibi 5 kanallı bir headset ve filmdeki headset'e çok benzediği için bunu seçtik aslında. Üzerinde bulunan şu kanallar sayesinde birazdan bunu saçımı toplayıp iyice yerleştireceğim kafama. Buradan aldığımız verileri biraz sonra kuracağımız bir uygulama üzerinden eğiterek bizi tanımasını ve yaptığımız şeyleri algılamasını aslında sağlayacağız. İletkenliğini arttırabilmesi için gliserinli bir karışım da kullanacağız. Onları süreceğiz. Yazılım var, onu kuracağım. Daha sonrasında da kendime göre, kişiye göre eğitmemiz gerekiyor. Kendime göre bunu eğitiyor olacağım. Tolga da o sırada servoları halleder diye düşünüyorum.
Abi yani ne kadar muhteşem insanlarla aynı yerde yaşıyoruz, bakar mısınız ya? Hani bu ne güzel delirmektir ya.
Bu kısımları geçiyorum. Ya çünkü şeyi merak ediyorum. Sonuçta neye ulaşacaklarını merak ediyorum gerçekten. Abi çok iyi. <laughs>
Evet, şimdi kaskın servolarını tamir ettim. Şu anda kullandığım servolar bir önceki servolardan çok daha yüksek torklu servolar. Evet, şu anda 5 saniyede bir açılıp kapanması lazım. Bir komut vermiyoruz. Test kodu var üzerinde. Gayet güzel görünüyor. Eskisi kadar da zorlanmıyorlar.
Muhteşem.
Gayet iyi. Bence bu bizim işimizi çözecektir. Şimdi bunu zırha bağlayalım. Kapayım.
Videoyu izlemek isteyenler lütfen kanalında izlesin arkadaşlar. Ben şu an bu kısımları hızlı geçiyorum çünkü yaptıkları videoyu burada yayınlamak istemiyorum. O videoyu, o içeriği gidip onların kanalında izlemenizi tercih ederim. Bu yüzden hızlı geçiyorum. Bana kızanlar olabilir aranızda. Sadece ben şu an bu videoyu tanıtmak istiyorum açıkçası. Çünkü yapılan şey harikulade bir şey.
Jarvis, open the helmet.
Ya çok iyi.
Jarvis, close the helmet. Tamamdır, zırhı kurduk. Test kontrollerini de test ettim. Şu anda bütün her şey sorunsuz çalışıyor. Aklımıza bir çözüm geldi bu sistemi kontrol etmek için. Headset.
Muhteşem.
Şu cihazın tam altında bir tane var. Tam şu sensörün temasında bir sorun yaşıyorum. Saçımdan geçmiyor.
Dedim değil mi? Çok güzel delirmişler demiştim değil mi? <laughs>
Evet, sensör tam şuraya denk geliyordu. Evet, yeni saç sistemim sayesinde şu anda bütün sensörlerden %100 okuma alabiliyorum. Gözümde niye gözlük var? Çünkü 500 bin saattir ekrana bakıyorum. Neyse o
Gözümde niye gözlük var? Çünkü 500 bin saattir ekrana bakıyorum dedi. Evet, aynı gözlük sorunu bende de var arkadaşlar ama gözlük taktığım zaman böyle abuk subuk yorumlar yapıyorsunuz. Vay efendim adam evde gözlük takıyor falan filan gibi şeyler söylüyorsunuz.
yüzden bilgisayarı buraya kurup burada test edeceğiz. Aslında her şeyin çalışması lazım. Ve demin monitörü buraya taşırken artık yani kafam o kadar gitti ki şöyle bir şey oldu. Hayatımda hiç böyle bir şey olduğunu görmemiştim. HDMI kablosunun ucu monitörün içinde kaldı. Gerisi de burada kaldı. Gerçekten yani hani her
Abicim ben seni biraz tanıdıysam sen o HDMI kablosunun ucunu yaparsın yani. Hani bu zırhı yapan adam o HDMI kablosunun ucunu mu yapamayacak? Lütfen.
şey hazır görünüyor. Script çalışıyor mu şu anda dinleyen?
Çalışıyor.
Tamam, o zaman headset'i takayım ben. Kaskı da açalım.
Bilgisayarım.
Oh.
<laughs> Zırhı düşürüyormuş orada. Böyle ay derken böyle laps diye aşağı gidiyormuş.
Abi zırhı falan devireceğim, bir şeyler olacak ya. Gerçekten artık daha ne kadar... Şimdi yukarı kaldırma aksiyonuna tanımladım kaskı kaldırmak için, onu deneyeceğim. Kaskı kaldırmaya çalışınca hata veriyor. <laughs> Ha.
Aynen.
Bir yandan...
Hadi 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 olacak.
Kalktı.
İşte bu be.
<laughs>
<laughs>
Abi şu an inanamıyorum. Dur kapamayı deneyeceğim.
Oh.
Çok güzel ya.
Kaç saattir çalışıyorum. Şunu sadece düşünerek yapıyorum. Böyle suratım garip şekillere giriyor olabilir çünkü bir şey düşünmek nasıl bir şey anlamıyorum onu hala. Ama eğittiğim şey üzerinden okey bekle.
Ya.
<laughs> Çıldıracağım. Okey, kapacağım. Şu an kaskı gerçekten sadece düşünerek <laughs> kontrol ediyorum. İnanamıyorum. Tabii buna bir şeyler daha bağlayacağız. Repulsor ateşlemek vesaire gibi. Değil mi yani? En azından
Evet, yapmamız
Ya bunun ne kadar muhteşem bir şey olduğunun farkında olmayan arkadaşlarım için söylemek istiyorum. Bazı protezler var arkadaşlar. Yani çeşitli uzuvlarını kaybetmiş insanların yaşam standardını yükseltmek için yapılmış bazı protezler var. Ve bu protezleri işte o takıldığı bölgedeki sinirlerden gelen elektrik sinyalleriyle yönetebiliyorsunuz. Şu an bu arkadaşın kendi hobi olarak galiba yapıyor bunu. Kendi atölyesinde böyle bir şey yapıyor olması inanılmaz bir şey. Şöyle açıklayabilirim. Bu arkadaşımız işi biraz daha ileri götürüp insanlar için protez kollar falan filan da yapabilir yani. Şu an yaptıkları hiç basit bir şey değil. İnanılmaz bir şey yapıyorlar. İnanılmaz bir şey yapıyorlar. Muhteşemsiniz. Muhteşemsiniz. Sevgili Tolga, muhteşemsin.
bu kadar yapmışken <laughs> bir ateş etmeyi eklememiz lazım.
<laughs> Onu da yaparız.
Ama onu sabah yapalım. Bilerek daha kolay oluyor. Alışmaya başladım. Bir dakika. Bakmadan. <laughs> Tamam. Okey o zaman. Sabah devam edelim. Ateş edelim.
Ya bu sizi de heyecanlandırmıyor mu? Bu sadece beni mi bu kadar heyecanlandırıyor şu gördüğüm şey? Muhteşem bir şey değil mi bu arkadaşlar? Bayıldım.
Bayıldım.
Aslında kask için çok önemli bir şey değil bu. Aklıma çilekli bir kek geldiği zaman repulsor ateş etmesin. <laughs> Böyle çok saçma sapan durumlarda da tetiklenme durumu söz konusu. Onu filtreleyecek kodu yazmam lazım.
Şimdi işi geliştirecek. Harikulade. Şu an gördüğümüz şu 26 dakikalık videoda işi başarmanın ve o işin içindeki sorunları temizleme aşamalarının görüntüsü var. Bunu pek çok şeye uyarlayabilirsiniz. Pek çok işe uyarlayabilirsiniz buradaki iş akışını. Muhteşem bir şey bu. Muhteşem bir şey. Ya bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Hakikaten saçma sapan videolar çeken pek çok insanın peşinde koşan milyonlar var. Lütfen takip eder misiniz ya? Ya bu tip ufkunuzu açan, vizyonunuzu geliştiren insanları lütfen takip edin. Çok eğlenmiyor olabilirsiniz. Eminim yani böyle goy goy yapmak istiyorsunuzdur falan ama bir tarafta da böyle içerikler var. Lütfen böyle içerikleri destekleyin. Çok önemli. Kanalın linkini chat'e koyuyorum. Sevgili yayın ekibim, kanalın linkini lütfen chatte dağıtır mısınız? Kanalı takip edebilirsiniz. Tamam, biraz ileri gideceğim.
Geleceğim.
Videoyu kanalında izleyin lütfen.
Yani
Bu videoyu sevgili Tolga Özuygur'un kanalında izleyin arkadaşlar.
iki komutu belirli bir süre aklımda tutmamı istiyor. Bu komutları gerçekten de bir aksiyona çevirmeden önce. Bu sayede böyle anlık yanlışlıkla
Biri şey yazmış. Abi sponsorluk mu aldın yoksa içten mi söylüyorsun demiş. Ya şunu düşünmek için harcadığın enerjiyle neler yapardın?
bir şeyi düşündüğüm zaman, atıyorum limon düşündüğüm zaman <laughs> yanlışlıkla kaskı açmıyor.
Buraları geçiyorum. Lütfen kanalda izleyin videoyu arkadaşlar. Videonun tamamını göstermek istemiyorum. İlgi duyan arkadaşlarım lütfen kanalda izlesinler.
Yani ne yanlış gidebilir ki?
<laughs> Ne yanlış gidebilir ki deyip yanıcı bir malzemeyi bir şeyin üzerine sıkmak. <laughs>
Çok korkuyorum. <laughs> Hoşçakal ITC Thanos. Vurup vuramayacağımızı bilmiyorum. Şu anda açıyı doğru ayarladık gibi görünüyor. Repulsor o kadar çok akım çekiyor ki şu anda adaptöre bağlı. Jarvis, Activate Neural Control Interface.
Neural control interface is now online.
Şu an bağlı. Oturarak yapacağım. Daha iyi konsantre olmak için. Avucumun içinde bir ısı varmış gibi hayal edeceğim. Eğer doğru çalışırsa ateş edebileceğim. Deniyorum. Aa, sıyırdı! <laughs> Okey. Hayır değmedi. Tam yanından geçti. Tekrar dolduralım. <laughs> Aa, çok gergin. Hazır mıyız?
Çok iyi.
Bence bu sefer olacak abi. <laughs> Umarım bu sefer de yakabilir.
Ya çok iyi.
Abi! Sinir harbi geçirmek üzereyim.
Çok yakındı, çok yakındı.
Sinir harbi geçirmek üzereyim. Bıraktım.
Ah, çok iyiydi ya.
Ah!
Bakın burada görülmesi gereken bir şey daha var. Bakın kaç kere deniyor. Eminim videoda olmayan kısımlarda da birkaç yüz defa denemiştir. Ben işte tabii bu salgın başladığından beri üniversitelere, söyleşilere falan filan gitmiyorum tabii ki ama gittiğim her yerde şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. İşte şunu yapmak istedim, denedim, olmadı. Sonra ne yaptın? Bıraktım, vazgeçtim. Başarısızlık vazgeçmektir. Bu çok şey öğreten bir video. Harikulade bir video bu.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Dur, hala tutuyor. Yanıyor.
<laughs> Muhteşem.
<laughs> Hala tutuyor.
Muhteşem. Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olunuz. Muhteşem, muhteşem bir şey gördük. Harikulade bir insan. Bu arada bana yazıp duruyorsunuz. Ben sevgili Tolga'yı tanımıyorum arkadaşlar. Hani birlikte video çekin abi falan filan diyorsunuz ama ben tanımıyorum kendisini. Ama tabii ki bir biçimde yan yana gelme imkanımız olursa seve seve kendisiyle yan yana gelmek isterim. Çünkü harikulade bir karakter ve bence sizin için muhteşem bir model. Takip ediniz, rica ediyorum çünkü muhteşem bir içerik yapıyor kendisi. Yani burada sadece tabii ki sadece bir Iron Man zırhı yapıyor olmak değil konu. O süreci gösteriyor olması harika bir şey. Sen burada gördüğün iş yapma biçimini ya da bir projeyi gerçekleştirme adımlarını burada görüp hani bunu kendi hayatında başka bir proje için de uyarlayabilirsin. Bu yüzden bence genç arkadaşlarımız için muhteşem bir içerik. Lütfen takip edin arkadaşlar. Yani ben çok şaşırdım mesela çünkü kanalın 400 bin takipçisi varmış. 400 bin aboneden çok daha fazlasının takip ediyor olmasını beklerdim, ne yalan söyleyeyim. Iron Man zırhı <laughs> yapmış bir adamdan bahsediyoruz ya. <laughs> Ya muhteşem.